Mutlu yıllar sana.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sevgili İşani.
Mutlu yıllar sevgili İşani.
Bir kez daha mutlu yıllar İşani.
Teşekkür ederim.
Tamam tamam tamam. Aile fotoğrafı zamanı geldi. Yapalım mı?
Evet, hadi yapalım.
Alo, merak etme patron, biraz gecikti ama işi birazdan bitireceğim.
Kabir, sen de gelsene. Sen de ailenin bir parçasısın. Abimin hayatını kurtardın. Sensiz aile portresi eksik olur.
Doğum günü kızı haklı. Hadi.
Hazır mısınız? Üç, iki,
Riddhima? Ne oldu? İyi misin?
Başım dönüyor.
Aa!
İşani!
İşani!
Vansh, senin burada kalman gerek. Onu ben hallederim.
İşani?
Kabir, sakın elinden kaçırma.
Ah, İşani'ye ne oldu İşani?
Aa!
Sakin ol babaanne, ona bir şey olmayacak. İşani. Sadece sakin ol, iğneyi çıkaracağım.
Aa! Aa!
Vansh, İşani hamile. Hemen doktor çağırın.
Riddhima, doktoru ara.
Ah, telefonum.
Angre?
Polis memurunun evine girip birini öldürüp oradan kolayca kaçabileceğini mi düşünüyordun yoksa? Buradan kaçacağını biliyordum ben senin.
Bırak beni. İzin ver gideyim. Ah!
Aa!
Bana bak. Riddhima'ya ateş etmeye nasıl cüret edersin sen? Bunu nasıl düşündün? Riddhima'yı çok seviyorum. Onsuz bir saniye bile yaşayamam.
Sen ne yapıyorsun Kabir? Onu öldüreceksin. Onu şu an öldüremeyiz. Biraz sakinleş.
Üzgünüm. Çok sinirliydim. Onu öldürmeyeceğim. Sen git, ben hallederim.
Emin misin bundan?
Aryan, ben bir polisim. Benim işim bu. İşani'nin yanına git. Git.
Tamam.
Doktor gelmek üzere. Kötüye gitmemesi için İşani'nin bilincini açık tutmamız gerekiyor.
İşani. İşani, ben yanındayım. Bilincini kaybetme, tamam mı? Güçlü ol İşani. Cesur prensesim benim.
Ha, ha, dayanamıyorum abi.
Sana bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Ne sana ne bebeğine. Doktor neden hala burada değil?
Yolda gelmek üzere. İşani, iyi olacaksın. Doktor!
Beni dinle doktor. İşani'ye ve bebeğine hiçbir şey olmayacak. Anladın mı? Anlıyor musun?
İşimi yapmama izin ver lütfen. Onu kurtarmak için elimden geleni yapacağım.
Lütfen herkes dışarı çıksın.
Vansh, bırak işlerini yapsınlar.
Durumu çok kritik. Onu hemen acilen ameliyata almalıyız.
Vansh! Bu senin hatan değildi. Neden kendini cezalandırıyorsun?
Bu benim hatam Riddhima. Bugün İşani'ye veya bebeğine bir şey olursa bunun sorumlusu benim. Anlaşmada bir sorun oldu ve biri beni kandırdı Riddhima. Düşmanım saldırdığı zaman kurşun beni değil İşani'yi vurdu. O karnında bir bebek taşıyordu. Ve ben onu koruyamadım.
<laughs> Vansh.
Chang'ın düşmanlığı benimleydi.
Vansh.
Bana saldırmış olsaydı bunu anlayabilirdim. Ama aileme saldırdı ve bedelini ödeyecek.
Vansh, lütfen sakin ol. Lütfen kendine hakim ol. Bunları yapmanın sırası değil. İşani'nin hayatı tehlikede. Bunu, bunu neden yapıyorsun?
O benim aileme saldırdı Riddhima. Yanına bırakmayacağım. Chang'a anladığı dilden cevap vermemin zamanı geldi. Onu bulup ailemi göndermek istediği yere ellerimle göndereceğim. Özür dilerim.
Sorun değil Vansh. Vansh, sakin ol. Kendine hakim ol. Vansh, şu an tek önceliğimiz İşani. Daha sonra Chang'la görüşmek için çok zamanın olacak. İşani uyandığı zaman gözünü açıp kendine geldiğinde ilk seni soracaktır. İlk abisini soracak değil mi? Doktor İşani'yi tedavi ediyor. İşani'ye ve bebeğine hiçbir şey olmayacak. Tamam mı?
Vansh abi, Doktor İşani'nin odasından çıktı. Gidelim.
Bakın, bir şekilde kanamayı durdurduk. Yarası çok derin. Ameliyata almalıyız. Ama şu an durumu hala kritik. Çok kan kaybetmiş. Bu yüzden kendinizi her türlü ihtimale hazırlayın.
Aslında en büyük sorunumuz onu böyle bir durumda hastaneye götüremeyecek olmamız. Bay Vansh, kendinizi toparlamalısınız. Kardeşinizin hayatta kalma şansı çok düşük.
Dinle doktor. İşani'ye ve bebeğine bir şey olursa bu senin için hiç iyi olmaz. Anlıyor musun?
Ama, ama...
O benim kız kardeşim. O bizim canımız. O ölürse biz de ölürüz. Eğer ikisi de kurtulmazsa bu evden canlı çıkamazsınız doktor. Anladın mı?
Beni dinleyin. Lütfen dinleyin.
Neyi dinleyeceğim? Neyi dinleyeceğim?
Kabir, kendine hakim ol. O bir doktor.
Onun adına özür dilerim doktor. Ne yaparsan yap, ne istersen iste doktor ama lütfen, lütfen İşani'yi kurtar.
Doktor.
Gidelim.
Doktor az önce İşani çok kan kaybetmiş dedi. Ve bu çok tehlikeli bir şey.
Ama yenge, bu kadar kolay pes etme. Yüce Tanrımız bize yaşadığımız her zorlukta yardım etti. Tanrı yine yanımızda olacak ve bize yardım edecek.
Lütfen toparla kendini. Dikkat et.
İyiyim ben. Buraya İşani için dua etmeye geldim. Sağ ol.
Sanırım Tanrı bana Riddhima'ya yaklaşmam için şans veriyor. Bu yüzden kollarıma düştü ve ona yaklaşabildim.
Elimizden geleni yaptık ama zehir yayıldığı için hem anneyi hem de bebeği kurtarmak maalesef mümkün olmadı. Gerçekten üzgünüm. Biz sadece anneyi kurtarabildik.
Yerimizde hangi doktor olsaydı yaptığımız gibi en azından birinin hayatını kurtarırdı. En azından İşani'yi kurtardık.
Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Ne sana ne bebeğine. İşani uyanıp kendine geldiği zaman ilk önce bana sözümü neden tutmadığımı soracak. Ona ne cevap vereceğim?
Bay Vansh, güçlü olun. Aslında İşani bebeğini yeni kaybettiği için sizden onunla ilgilenmenizi istiyorum. İşani birazdan kendine gelecektir. Onu birazdan görebilirsiniz.
Geçmiş olsun.
İşani'nin yüzüne nasıl bakacağım? Onun yüzüne bakacak cesaretim yok.
Vansh. Vansh, acını ve aklından geçenleri anlıyorum. Ama lütfen sen de anla. İşani'nin şu anda en çok ihtiyacı olan kişi sensin. Çocukluğundan beri onunla sen ilgileniyorsun değil mi? Bu sefer de bu zor zamanında onunla ilgilenmelisin. Zayıf olamazsın Vansh. İşani'ye güç vermelisin.
Abi, söz tutmayı senden öğrensinler. Sen verdiğin sözü tuttun. Elinden geleni yaptın.
Bebeğe isim düşündüm. Kız olursa Sakshi ve erkek olursa Aditya. İlk defa dayı olacağım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Dünyanın en iyi dayısı olmak istiyorum. Yavaş, henüz kendine gelmedin.
Abi gözlerin yaşlı. Ya kö- kötü kötü bir şey mi var? Abi, bebeğim iyi değil mi?
Evet, şimdi hastaneye geliyorum. Ee, hastanın ne belirtileri var? Başı dönüyor mu? Midesi bulanıyor mu? Kusma var mı? Ekşi şeyler istiyor mu?
Aynı belirtiler bende de var.
Hastanın belirtilerini dinlediğim kadarıyla hamile olduğunu düşünüyorum. Hamilelik testi yaptırmasını söyle. Birazdan oradayım.
Bunlar hamilelik belirtileri. Yani ben hamileyim.
Neden, neden yüzüme bakmıyorsun? Sana bir şey sordum. Cevap ver. Bebeğim iyi mi?
Üzgünüm İşani. Verdiğim sözü tutamadım.
Ha?
Bebeğini kurtaramadım.
Hayır, hayır, hayır abi, hayır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.